Bonjour. Fransızca'da negatiflik part 2. Bir önceki videolarımızda ne pas ve ne rien negasyonlarını, yani negatifliklerini görmüştük. Ne pas basit negatifti. Ne rien de hiçbir şey demek istiyorsam kullandığım bir negatiflik çeşidiydi. Şimdi bir diğer negatif yapma cümlemiz ne personne. Hiç kimse olarak kullanacağız. Mesela hiç kimseyi görmüyorum, hiç kimseyi istemiyorum, hiç kimseye güvenmiyorum gibi cümlelerden örnekler vereceğiz. Yine fiilimizi ne ve personne arasına sıkıştıracağız. Mesela je ne vois personne. Ben kimseyi görmüyorum. Tu n'appelles personne. Sen kimseyi aramıyorsun. Il n'aime personne. O hiç kimseyi sevmiyor. Ancak dikkat etmemiz gereken bir yer var. Personne negatifliği iki fiil arasına gelmez. Ne pas, ne rien bunlar da iki fiilin arasına koymak zorundaydık. Ancak personne'da da hiçbir zaman iki fiilin arasına koymayacağız. Mesela elle ne veut personne voir yanlış bir kullanım. Elle ne veut voir personne olması gerekiyor. Yani ikinci fiilden sonra yerleştirmemiz gerekiyor. Merci.